YKS'ye herkes hazırlanıyor. Fakat herkes başarılı oluyor mu? Gelin başarılı olanların ortaya koyduğu net farkı size anlatayım. Tabii ki ilerlet.com katkılarıyla. Arkadaşlar başarılı olanlar stresi yönetirler. Stresi yönetmek için ne yapmanız lazım? Size madde madde sayıyorum. Bir, beklentiyi düşürün. Hem kendinizde hem de çevrede. 2- Sınavı az konuşun. Sınavdan önce de sınavdan sonra da mümkün olduğunca sınavı az konuşun. Özellikle TYT'den sonra. 3- Sizi anlamayanlarla mümkün olduğunca az konuşun. Hatta neredeyse hiç konuşmayın. Yani bu mümkünse hiç konuşmayın. 4- Arkadaşlar olumsuz negatif düşünceleri şöyle kötü olacak böyle kötü olacak. Alır. Bırak at kenara ya pozitif düşün. Her şeyin iyi gittiği ihtimalleri düşün. 5 zinde kal, uykunu al, uykunul, beslenmene dikkat et. Ağır beslenme herkes söylüyor zaten ama bu gerçekten çok önemli. 6 TYT sonrası sınavla ilgili her şeyi geride bırak ve AYT'ye odaklan. Sınav stresini yönetmek aslında bu kadar basit söylemesi çok kolay yapması zor. Senden bu zoru yapmanı istiyorum.